Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Dance of oynuyoruz. Bugün yanımda Eray var. Merhaba Eray.
Merhaba.
Video çok hızlı gittim ama değil mi?
Evet.
Hı. Şimdi Eray, şimdi birazdan üstümüzü değiştireceğiz.
Benim zaten üstüm iyi.
Aha.
Milyoner olduğumu anla- anlıyorlar e, tişö- tişörtümden.
Abicim.
Bak, milyoner tişörtüm var.
Abicim bunda milyoner olmaya gerek yok. Şık olman gerekiyor. Abicim şimdi beni seç, tamam.
Zaten şıkım.
Murtaz iki yüz doksan biri tıkla şimdi. Takım arkadaşı seçeceğiz şimdi. Sen, senle biz takım arkadaşı olalım.
Team good. O ne demek?
Biraz daha gelmedi.
Team good.
Dur dur. Ha, Murtaz iki yüz doksan bire tıkla.
Ha, tıkladım.
Ha yes yes. Hı.
Yes.
Tamam geldik, takımız. Takımız.
İnşallah iyi oynarsın.
Abicim ben o oyunu Fatih var karşında ya. İnşallah sen iyi oynasın.
Ha, ben daha yeni yeni girdim.
Ya gel abicim beni takip et. Gel abicim, neredesin? Neredesin abi?
Neden kel oldum ki?
Çünkü üstümüzü değiştireceğiz de ondan. Gel abim gel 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 beni takip et.
Ama ben kel değildim.
Önce oğlum yanlış tarafı gittin oğlum, orası kız tarafı, erkek tarafı şu taraf ha. Gel gel. Gel, burası erkek tarafı. Bak ben şöyle bir kıyafet giydim. Nasıl, yakıştı mı? Oğlum ne giydin lan? Neyse bu olmadı. Allah kız kıyafeti giydim ya. Şu nasıl? Oo bak bu iyiymiş bak, basketbolcu. Şunu mu giysem? Oo bak bu güzel oldu bak, şunu kapa ha. Alta ne giysem? Hadi alta bence.
Aa, Nike var.
Şunu giydim. E yok bu olmadı ya, yok bu güzel olmuş. Şunu alayım. Tamam güzel.
Kendime kafa almam lazım. Kafam nerede?
Oğlum kafa, oğlum kafa için sa- saç alman lazım. Saçı, saç yerini de hemen göstereceğim. Üstünü sen giyindin mi? Gel. Gel beni takip et.
Nerede? Bana siyah yakışır.
Gel gel. Gel abi. Hı. Gel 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 gel. Çıktı mı?
Neredesin?
Oğlum kapıdan çıksana. Oğlum kapıdan çık işte. Ha gel gel.
Gel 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 gel. Hı. Yedin mi içeriye?
Ben kendime mavi saç alacağım.
Ha. Gel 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 saç al işte bak. Üstüne üstüne tıklayınca saç alırsın bak. Vay bak nasıl oldum? Nasıl oldum bak bir bak bana bir bak.
Biliyor musun kime benzedin?
Kime?
Öküz aleyküm selam.
<laughs> Saçımı da kırmızı yapayım mı? Saç, saçımı kırmızı yaptım.
Aa, ko- kopya. Ben senden daha yakışıklıyım, haberin olsun.
Hmm, vay. Ben bak dur dur dur. Bak be ben şöyle bonus kafa yapabilir miyim? Bonus kafa yapmak istiyorum ben. Bonus kafa yapmam lazım. Ben bonus kafa yapmak istiyorum. Bonus kafa nerede bonus kafa? Bonus kafa yok bonus kafa. Eyvah süren doluyor. Şunu seç. Rak. Rakçı. Bak <laughs> aha. Nasıl oldum bak. Bir de enteresan oldu ama. Kırmızıya boyatacağım bir de. Geliyor e. Allah çıkacağım dur bir.
Alamadım saçımı.
Alamadın mı? Oğlum üstüne tıkla. Ha. Dıt dıt dıt. Nasılım? Nasıl oldum?
Ben öyle kaldım.
Oğlum üstüne tıkla.
Tıklıyorum olmuyor.
Oğlum tıklasana üstüne.
Tıklıyorum, yirmi üç saniye kaldı, ne yapacağım ha?
Kel kalacaksın artık. Yapacak bir şey yok.
on altı saniye. Özgür öyle bir şey yapamam.
Aa dur dur. Çabuk çabuk çabuk.
Çık. Hadi saçım. yedi, altı. Çık çık saçım.
O.
Ne olur.
Allah. Alamadım mı saçı? İlk kim geliyor bakalım? İlk biz gelmiyoruz inşallah. Azıcık heyecanlı, azıcık azıcık hazırlanırız. Ve Kelpus. Sıfır puan var. Hiçbir şeye hiçbir şeye dokunma. Sıfır puan ver ki birinci olalım.
Özgür bazıları çıplak geldi. <laughs>
Aa bak bunlar dans ediyor ama, ama hiç yıldız verme. Hiç yıldız verme.
Hiç vermiyor.
Tamam hiçbir şeye tıklama.
Ama benim tipim hiç yakışıklı olmadı, ne yapacağım?
Kel oldun kel kel.
Bir tane yıldız verdim.
Kel Murat. K Murat.
Tek bir tane.
Kel Murat. K Murat.
Tek bir tane yıldız verdim, bir tane.
Neyse ben hiç vermeyeceğim.
Ben de bir tane verdim. Ben de geri alacağım.
Ya bir taneyi geri alamıyorsun. Verdin mi bir daha geri alamıyorsun. Şimdi sıra kimde?
Sana puan vereceğim dostum.
Hı. Şimdi sıra bunlarda.
Sana bir, iki,
Hiç bunlara da hiç tıklama. Hiçbir yere tıklama. Hatta hatta telefonu bırak.
iyi breakdance yapıyor.
Hı hı.
Eski video kaç dakika oldu?
Altı dakika kırk dört saniye. Neyse. Hı.
Kaç olacak?
On, on dört, on dört.
Ama kaç şimdi? Neyse sen bak, kapatırsın videoyu.
Hı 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 hı. Hı. O iyi dans ediyorlar ha yalnız.
İyi dans ediyorlar ama. Ben Gayrettepe Sodo eşittir Keko. Mokoli ikincisi.
<laughs> Bir sahneye çıkacağız birazdan. Bundan sonra biz çıkabiliriz. Hazır mısın Eray?
Hazırım.
beş, dört, üç, iki, bir. Biz çıkabiliriz. Bak hazırlıklı olun, biz çıkabiliriz. Şimdi kim çıkıyor oraya?
Ben Michael Jackson gibi dans ediyorum.
Ay yok, biz yine biz çıkmıyoruz ya. Biz ne zaman çıkacağız ya?
Videoyu uzatıyorsunuz.
Popüler. O popülermiş bu. Popüler yazıyor üstünde.
Top.
Bu neyi popüler lan?
Hiç güzel dans etmiyor. Hiç vermeyeceğim. Bak hiç çıkınca verin ha.
Aynen, çok güzel dans ediyor bu nasıl? Ben sıfır verelim. E, çok güzel dans ediyor. Sıfır vereyim.
Hiç güzel de dans etmiyor ki.
Oğlum dalga geçiyorum ya. Şakayı anlamadın mı? Neyse. Bu sıfır, bu bu o beş sıfır yıldızı bile hak etmiyor.
O bir hak ediyor, tek bir. Ama vermiyor, vermeyeceğiz.
Evet. Çünkü
Hazırlıklı ol, her an gelebiliriz. Üç, iki, bir.
geliyor muyuz? Şimdi biz mi geliyoruz? Yok, yine biz değiliz. Biz ne zaman çıkacağız ya?
Ya ben çıkmak istemiyorum. Rezil olacağım.
<laughs> Ya Allah rezil olacağım. Sen acaba arkada kalsam mı?
Alttaki dans tuşlarına bas olur mu? Çıkınca.
Ben Michael Jackson gibi dans edeceğim. Bak orada çıplak adamı gördün mü?
<laughs> Ben taraftarın üstüne uçacağım.
Oo, iyi dans ediyor. Ona ben iki yıldız vereceğim.
Bir ver, bir, sıfır ver, bir ver, bir.
Hayır, hiç vermeyeceğim.
Yok güzel. Acaba ben buna beş veren mi?
Ee, Özgür, Özgür, Ferit nasıl gülüyordu?
Yok, bir vereceğim. Hı? Hı?
Ferit nasıl gülüyordu?
<laughs>
At kafasıydı.
Pardon. Aa biz geldik.
Ferit dedim, Ferit.
Biz geldik. Biz geldik. Çık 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 çık. Çık sahneye çık oğlum. Oğlum yürüsene. Oğlum yürü.
Lan.
Oğlum yürüsene. Oğlum yürü.
Yürüyemiyorum. Nasıl gelemiyorum?
Oğlum o, oğlum o, ben dans ediyorum. Ben ben tek başımayım. Herhalde. Biz herhalde takım olmadık.
Nerede? Ne, nasıl geliniyor?
Oğlum oğlum arkadan gelsene. Lan rezil olduk ya.
Gelemiyorum.
Herhalde biz şey olamadık. Neyse. Dans.
Zaten ben rezil oldum.
Bari beş yıldız ver. Yıldız verebiliyor musun?
Verdim, verdim beş yıldız.
Herhalde biz seninle takım olmadık.
Ya ben de çıkmak istiyorum.
Sen yalnız tek başına çıkabilirsin.
Nasıl?
Bayağı tek ba- ben de çıkmadıysan tek başına çıkacaksın abi. Benim gibi.
Bak hiç vermem ha. Yanlışlıkla yıldızları geri aldım.
Hayır. Astra sen de sensin o. Yürü yürü sensin. <laughs> Beş buldum sana. Oğlum alttaki dans tuşlarına bas ha. Ben beş, ben beş verdim.
Sağ ol. İyi mi? İyi dans ediyor mu?
İyi dans ediyorsun. Beş verin yazacağım. Chat'e beş verin yazacağım. Hadi bu kucağı da unutma. Beş veri. Ay verin ya. Ne, ne yazmadım? Neye göndereyim gönder. Beş verin yazdım.
İyi dans.
Aa, kim birinci? Bakalım kim birinci? Hmm, oo. Aa, sen üçüncü oldun. Bravo. Allah, üçüncü oldun lan.
Niye?
Bravo. <laughs> Kel kafayla. Aa, sen, ben de senin arkandayım. Aa, sen benden daha iyi dans etmiştin. Kel kafayla.
Evet, bana bana işin ustası derler dans etmekte.
Kel kafayla üçüncü oldun. Demek ki sen, demek ki sana, demek ki sana kel saç yakışıyormuş. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Pişiu.